Benim haftalar önce, çok hafta önce daha Osimhen imzası olmadan Dursun Özbek'le Okan Buruk'un bir konuşması kulağıma çalınmıştı.
Hı hı.
Dursun Başkan şey demiş, Osimhen'i alırım, kaleciyi alırım, ondan sonra satış yaparız. Ancak öyle alırız demiş dediğini duymuştum.
Bak, ekstra oyuncular için mi söylüyor bunu?
Evet. Yani Osimhen'i alırım, kaleciyi alırız.
Bir orta saha alınacak mesela. Ha.
Sonra artık biraz satış yaparız. Ki alalım. Yani öyle bir şey söylediğini biliyorum. Yani bir daha otuz milyon euro Singo, bir daha yirmi beş milyon euro Ederson, o biraz zor. Ha şu olur. Singo'ya beş vereyim, yirmi beş seneye vereyim. Fener de o işleri kovalıyor şimdi. beş lira şimdi vereyim, yirmi beş seneye vereyim. Belki ee, City'ye de öyle gidecek. Bilmiyorum City'ye, City'ye mi öyle, öyle gidecek mi, gitmeyecek mi?
City'de benim bildiğim taksitler üzerine, bu tarz bir şey üzerine bir pazarlık var.
Olabilir.
Bendeki bilgi o.
Fenerbahçe Kerem mevzusunda da taksitten çıkmış mevzu.
E haklı, herkes onu isteyecek. Yani Kerem'deki durum da yani ben acil oynatmam gereken bir oyuncuydu. Artık acil oynatmam gereken bir oyuncu değil. Onun detayına gireriz sonra da.
Tamam.
Galatasaray'ı dağıtmayayım.
Yani şey e, bu konuşmayı ama tabii o, bu, bu konuşma ne zaman? Bir ay önce falan. O yani daha Osimhen yoktu yani. O yüzden belki şartlar değişmiştir. Yeni bir giriş olmuştur, para girişi olmuştur. Arada çünkü sermaye arttırma oldu.